Canavar sınıfı. Hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü konumuz iksir yapma. Ya bu iksir yapma ne ya? Hadi başlıyoruz. Bak ilk ben başlıyorum, attım bunları. Ha pembe oldu la. İçiyorum valla. Oh mis. Allah Allah bir şey oldu la. Allah belamı verdi, bu ne? Oho yemek. <laughs> Çok güzeldi valla. Hayır. Bakalım bunları atalım. Bakalım neler olacak yani, merak ediyorum. O Allah Allah bir şey oluyor la. Bir şey oldu. Ah ah hayvan oldum. Oo kaslarım çok güzel. Çok seksiyim. Ne yapıyorsunuz ha burada Allahsızlar? Evet. Devam edin. Sıra bende galiba, atıyorum bak bunları. Hoppala mis. Oh, oh Allah. Allah domuz olduk la. Domuz olduk. <laughs> Hehe yemek yapamam. Allahsız. Bir boku da yeme. Üzdün beni, gidiyorum ben. Hayır. Şunları atalım. Evet bunları atalım. Hop içelim bakalım. Allah Allah bir şey oluyor bana. Allah insan oldum. Steve oldum. Yaşasın yaşasın insan oldum. Allah lanet olsun ya. Hayır. Sıra bende galiba. Atıyorum bak. Ha, bok rengi oldu, içtim. Allah! Hayır. Sıra bende, attım bunları. Hadi bakalım. Ha, sarı oldu, içelim bakalım. Allah Allah Allah, gazım var, sıçıyorum her yere, sıçtım her yere, görüşürüz. Hayır. Sıra bende, attım bak bunları. Allah Allah, elimden kaydı pembe bir şey, Allah. Oha lan. Nereye geldik la biz? Burası neresi ya? Çık çık buradan. Evet. Bakın sıra bende, bunları atıyorum. Bak bir şey olursa Allah bir şey oluyor galiba. Allah patladı. Allah'ın belası, çık dışarı.